Evet arkadaşlar, Stardew Valley'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben oyunun ortasındayım şu an ama yani sizden gelecek tepkiye göre belki tekrar da başlayabilir sıfırdan. Bu biraz oyunun ortası diyorsanız eğer yani. Biz şimdilik bakalım oynayalım. Nasıl tepki alacak ona göre. Şu balığı şu şeyi de alalım ama bayağı bir şey gelmiş ha. Bir de Iron Bar'ı verecektik bugün. O şey kadına Pam mıydı neydi? Aynen Pam'a vereceğiz onu. Şu Hollywood bir tane vardı bizim kasada sanki, onu koyalım. Bunları alalım. Şunu bir alsak evet. Şunu buraya atabiliriz. O arada bir sulama yapalım zaten saat erken. He, şu inek büyüdü mü acaba, bir bakalım. Bir ay geçti sanki ama. Ha, büyümüş. Saman istiyor bak, al sana söyleyeyim. Saman mı istiyorsun sen? Vay. Şurada mıydı lan? Ha. Ha, tavuklara da bakalım. Aynen, size koymamışsınız daha. Heh. Bakmıyor mu lan? Daha nasıl bakayım? Bakıyorum işte. Bak bak bak. Heh. Ahırı öyle bir yere yapmışım ki yani. Sütü nereye koyuyor? Neyse öğreniriz. <laughs> Gülüyor bak, şeyi koydum ya. Heh.
Şu odunla şey alayım da şu silo nasıl yapılıyor ona bakarız. Taş da alayım yanıma da. Hı. Şu şeyi de bırakayım. Iron barı. O da bir altın verir bize herhalde biraz. Şu Pam denen kadın var ya. Hanımefendi. Kaptan LordTolg geliyor. Ya bu kadar olabilir misiniz ya? Ne olabilir misiniz? İşsiz. <laughs> Yani bir biz çalışıyoruz bu <laughs> kasabada galiba. Hepsi yatıyor ya. Bir he bir de şu ahırda hayvan satan kadın çalışıyor bir herhalde. Şu bu ne yapıyor mesela? Oturuyor ya. Ne yapıyorsun? İşin ne senin ya? Iron bar istiyor benden. Bir madene git, iron çıkar. Şeyini al. Craft'ını yap. Yap yani. Biz alemele, amelem miyiz ya? Heh. Diğer taraftan gideriz ya. Aslında yolu uzattık biraz da. Ne görevi vardı başka? He, bunu almamışız. Oo, iyi altın verdi ha. Ha, trefoil. Buna diğer bölümden önce bakacağım arkadaşlar nasıl yapılıyor. Şimdi wiki'yi, Stardew Wiki'yi açamam yani. O şu an kayıt esnasında olduğum için. Şuradan şey çıkıyor mu acaba? Hayır, yok. Bazen bunlardan bir şeyler çıkıyor da. O herhalde kış, o kış sezonunda oluyor. Kara vurunca bazen sebze falan çıkıyor. Diğer taraf daha yakındı ya ulan. Neyse. Ya bu bazen yerinde olmuyor, inşallah yerindedir ya. Ha, iyi bari. Farm building. New buildings. Silo. Ha, clay mi istiyor? Clay, Clay'e laf söylerdik. Bak clay buna yarıyormuş. Copper bar, tamam.
on kap, on clay, beş copper var. Yaparız ya. Silo yaptığınızda arkadaşlar o şeyleri depolayabiliyorsunuz. Her defasında şeylere yem atmaya gerek kalmıyor. Kendi yem oluşturuyor sanırım. Sanırım buğday, ayçiçeği çekirdeği falan. Onlar da ayçiçeğinde falan oluyordur büyük ihtimal. Taş da istiyordu galiba değil mi? Ha, Iron bar. Şey, hmm, copper ore, ore almam lazım. yirmi beş tane. İşte onu nasıl yapacağız bilmiyorum. Yaparız ya. Bu ne istiyordu? Bir tane daha yapsak ondan ya. Ha, boş ver. Sulamadığımız bir yer kaldı mı? Yok sanırım. Belki bir tane rast gelir ya. Rastgele ya koçum, hadi rastgele be. Ya bu ne bu? Yanlışlıkla attım ya. Neyse. Ya gele gele yosun gel. Neyse onu akvaryum yapımında kullanıldığı için güzel yani. Şunlar oldu mu ki ya? Ay iyi. Bu Allah'tan hemen oluyor. Bakır galiba. Bakır mıydı işte, neyse işte. Bakır olması lazım copper'ın ama. Aynen. Biz tam oduncuyuz ya. Hep odun kesiyoruz ya.
Odun amelesiyiz arkadaşlar, odun amelesi. Bir tane daha mı istiyorum? Al bakalım. Ayıcığım ne yapıyorsun? İyi misin? Dur lan, onu ne yapıyorum ben? Bir şey yapabiliyor muyum? Allah Allah. Bir gün canlanıp bizi Chucky gibi kesmesin. Ama çok sevimli durmuyorum arkadaşlar ya. Çok sevimli bence. Şunları bir organize edeyim. Biraz simetri hastalığım var da. Hı. Dere dere dere. Ver lan. Arkadaşlar size çok örnek bir davranış göstereyim. Bak şöyle buraya geliyorsunuz. Fidanı dikiyorsunuz diyeceğim de olmuyor. <laughs> Yolun ortasına dikmeyelim de. Ulan. Dursun orada, ne olacak? Yanından geçeriz ağaç. Ağaç yaşken eğilir diyeceğim. Aa, sağ ol lan. Görüyor musun? Sincap bir de bizi düşünüyor. Ya ulan hep şuradan gitmeyi akıl edemiyorum ya. Ne alaka ya? Oradan niye geçmiyor? Ha. Bir tük sümsekmiş orası. Lan nereye gidiyor? Ya bu oyun beni hep çıl... Nereye gidiyorsun ya? Ya Allah kahretsin be seni. Üf. Bir şey yapmaya karar veriyorsun. Adam sana... Neyse, sinirlenmeye gerek yok tabii de. <laughs> Yani neyse ya. Bu kadar sevimli bir oyunda sinirlenmeyelim ya. Bence gerek yok evet. Yok, her şeyi toplayıp geldik, ona sinir oldum yani. Neyse arkadaşlar artık. Trafo'yla da bakarım. Silo'yu da yaptırırız. Baştan aslında diğer günler bakmak lazımdı Silo'yu. Ya da bu oyundan önce wiki'den bakabilirdik. Neyse. O önemli değil ya. Bir günden bir şey olmaz sanırım. Neyse şu üstümdekileri şimdilik vereyim de. Salata nasıl yapılıyordu acaba? Şeyi almış mıydık biz? Sirke almış mıydık marketten? Ne almamışız.
Ha, market kapanmıştır lan, altı buçuk oldu saat. Ne yapsak ya? Truck oil. Ha, bir de şu var. Aprikot ne zaman olacak ya? Gözümüz yollarda kaldı. Bu yiyor mu şimdi? Ha. Bir dakika, sağayabiliyoruz mu biz bunu? Ha. Pardon. O nasıl uyuma lan? <laughs> Böyle uyuma mı olur ya? Ne yapabiliriz? Şunu yapalım mı ya? O yüzük nasıl bir şey? Neye yarıyor ki o yüzük acaba? Kaç ne veriyor acaba? Could cuts the duration of negative status effect in half. Hmm. Warrior ring. Hmm. İyiymiş. Coal, coal. Ama on tane iron bar istiyor. Frozen Tear. He, başka? Frozen Tear bende yok ki. Frozen Gate var. Ha, bu açılabiliyor mu? Oha, on üç tane var lan. Bunu bir açtıralım ya. Frozen Tear şurada vardı herhalde o. Şurada mıydı ya? Allah Allah. Bende var diye hatırlıyorum Frozen Tear. Neyse. League'den deliyor mu ya karşı? Hmm. Boş vaktimizi değerlendirelim. dokuza kadar bir balık çekelim ya. Bu gölde pek çıkmıyor. Denize gitmek lazım da. Şimdi uğraşamayacağım denize. Denize gidemeyeceğim yani. Çok uzak ya şu an. Saat de geç oldu. Hadi lan. Ya bu ne abi? Ya abi. Çıldırırsın ya. Ya tabii canım, gölde zaten ne bok olur da. Siktir. Tabii. Ya ağzını bozduruyor insan ya.
Bunları buraya mı koyuyorduk biz ya? O zaman diğer şeyleri de buraya koyalım. Aynen tohum, hmm, farming şeylerini buraya koyabiliriz ya. Tohum olsun, şey olsun. Bunlar zaten genelde değerli şeyler. Craft şey yani üstümüze giyilen falan filan. Silah, e- alet, edevat bilmem ne falan filan. Bu da burada dursun da sonra onu al, bir de su dökeyim. Neyse yatalım arkadaşlar. Bu bölüm biraz kısa oldu. Yani bir dahaki bölümde tr trafoil miydi neydi? Onu yaparız. Trafoil aynen. Bir de siloya bakarız tekrar. Siloyu nasıl yapacağımızı öğrendik. O kız gitmeseydi zaten söyleyecektik. Bu yarın sabah başlayacaktı da. Sağ olsun gitti yani. Şunları da neyse yarın atarız onu da. Yine izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Yani şeyi de görelim. Paramızı da görelim. Ondan sonra veda edelim. Desteklerinizi bekliyorum. Abone ve beğenilerinizi. Yorum atarsanız da hoşuma gider. Beğendiğiniz, beğenmediğiniz yönleri falan da söylerseniz. Herkese iyi eğlenceler diliyorum.